Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Austale'de Ink Sans yapacağız arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra durun arkadaşlar. Joystick'i ayarlamayı unutmuşum. Kill him. Onu öldür diyor. Yine dodge'luyor bildiğimiz gibi. Ay havası yine artık. Ben bunu yapacağım. Sen bütün her şeyi yok ettin. Merhametin yok. Seni öldüreceğim. Yıldız attı adam bir. Aa, Sans geldi. Ink Sans arkadaşlar bu arada bütün evrenlerin koruyucusu. O yüzden bütün Sans'ı çağırabilir. Anam. Cino. Allah. Bir şey demedi. Underface Sans. Bir tane turtayı gömelim. Anam. Repairer Sans diye biliyorum. Dun dun. Yine onu öldür diyor. Neyse saldıralım, canımız iyi gibi. Dun. Çok iyi bir müziği var bu arada arkadaşlar. Tokyo Vania ismi. Hop. Bu da arkadaşlar Swap Under Swap Sans. Bildiğiniz gibi önceden bunu yapmıştık. Dın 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 dın. Bir tane et gömelim şuradan. Bu hangi evrendeki Sans'tı lan unuttum. Neyse ismini söylemesem de olur. Kendisi bayağı eğlenceli. Geometry Dash'ı hatırlattı bu bana. Hop. Rengarenk burası yoksa sen <laughs> Neyse. Burası silmeyelim bu konuyu. Demonun sonu bitti. Demoymuş bir de arkadaşlar. Buradan Austale'in yapımcısına seslendiriyorum. Oyunu devam ettir yoksa seni de evine baskın atacağım. Hop. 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 Anam. Anam. Ölme. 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 Dun dun dun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik. Tekrarlıyor bir de. Bir tane daha yapalım da sonra gidelim. Oh, hit deneme. Hop hop. Ana. Hop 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 hop. Müzik iyi oldu. Çok iyi lan. Koca bıçaklı Sans. Yani X-Tier Sans diyebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ink Sans yaptık. Yine kısa bir video oldu. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.